Merhaba arkadaşlar, Otomobil 44 kanalına hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bu araca Car Magic Paint'ten rötuş seti getirdik. Buna rötuş atacağız. Fakat bundan daha önemlisi şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şimdi rica ettiler. Biz piyasa çelikleriyle Car Magic'in çeliğini karşılaştıracağız. Şu ürünümüz şöyle dursun. Setimiz. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şimdi bu çelik rötuş içerisinde bu çelikle ilgili bayağı sorular varmış. Piyasa çelikleri var. Bir de bu ürünün içinden çıkan çelik var. Şöyle göstermek istersem çok esnek kendi çeliği ve çok ince, yani şu kıvrımlarda çok daha rahat bir şekilde hareket etmenizi sağlayabilen bir çelik yapısına sahip. Bir de piyasanın üretmiş olduğu çelikler var. Şu şekilde bayağı bir katı kıvamda, sert, birazcık daha küt kesim. Bunlar birazcık daha oval şeyleri, kesimleri. Şöyle dikkat ederseniz. Şu köşedeki ovallıklara takılmayın. Demek istediğim şey şuralar. Birazcık daha ince, keskin değil buralar. Bunlarınki birazcık daha keskin oralara göre. Buralara dönerken birazcık daha zorluk yaşatıyor. Bu kıvrım yerlerinde veyahut da arabanın düz şu şekilde rötuş çekeceğimiz yerlerde çok daha rahat bir şekilde toparlayıp çeliğe şekil verebiliyoruz arkadaşlar. İnce yapısı, elastik yapısı var. Bu çeliklerde ise gördüğünüz olduğunuz gibi birazcık daha sert bir yapıya sahip. Şimdi ben bununla ilgili burada bir karışım yapacağım. Bir çekim yapacağım. İkisini de yan yana koyayım böyle. Çelikleri görün arkadaşlar. Şöyle yapısını da şöyle göstereyim size tekrardan. Şunun esnekliğiyle bir de bunun esnekliğini size göstereyim. Görüyor musunuz esnekliği? Çok, çok rahat bir şekilde şekil alabilen, kenar kıvrımlarda çok rahat bir şekilde çekilebilecek bir çelik. Şimdi ben bununla ilgili bir çalışma yapacağım. Çalışma yaparken her iki çeliği de kullanayım olmazsa o arada beraber çekime devam edelim. Evet arkadaşlar, hazırlığımızı yaptık. Boyamızda çok az bir şey aldım boyayı. Şimdi bu boyayı ufak ufak yerlere çekeceğim. Fakat şu an nasıl çekeceğimi size göstereceğim. Bir tanesini olmazsa piyasa çeliğiyle biraz çekeriz. Bir tanesini normal çekeriz. Çekim zorluğunu sizler de görürsünüz. Şu şekilde boyayı çizik hattının içerisinde damlatmıyorum. Dışarıya doğru damlattım. Bu bizim çeliğimiz. Şu şekilde çok rahat bir şekilde kıvıraraktan alabiliyoruz. Tabii bu birinci kat olduğu için daha şey yapacağız. Kat süreceğiz. Bu bizim çelikle yaptığımız işlem. Şu şekilde gösterebilirim. Bu birinci kat daha. Daha içerisinde dolacak içerisi. Etrafında matlaşma var. Vernik, daha sonra en son tabakaya vernik atacağız. Bir de gelelim öteki şeye.
Evet. Şuradaki kısma yapalım. Evet. Diğer çelikle çekeceğim bunda. Arkadaşlar piyasadaki normal çelik. Esnekliğini görüyorsunuz. Bunda da zaten kıvıramıyorum. Yani buraya bastığım zaman şekil veremiyorum kaportanın üzerinde. Böyle düz bir şekilde çekmem gerekiyor. Düz bir şekilde çektim. Oluyor fakat boya sıçratarak getiriyor. Yani istediğim şekilde boyayı toplayarak alamıyorum. Tamam mı? Fazla bastığım zaman da kaportayı çizer diye herhangi bir işlem uygulayamıyorum. Esneklik az olduğu için. Yani aradaki fark budur arkadaşlar. Çok daha esnek bir çelik. Birazcık daha esnek olmayan bir çelik. Yani şu çelikle çok daha rahat çalışabilirsiniz. Haberiniz olsun. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Otomobil 44 kanalını beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.